Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Biliyorsunuz artık kentsel dönüşümde kim ki parselinde kentsel dönüşüm istiyorsa ifraz için çalışmalara başladık. Dostlarımız, kardeşlerimiz beni aradılar. Yavuz Türk mahallemizde bulunan 1027 ada 20 parsel için geldik, çalışmalara başladık. Sizleri bilgilendireceğiz. Hem yatırımcı kardeşlerimizi koruyacağız, hem bina sahiplerine bilgiler vereceğiz, hem de kentsel dönüşümde parseller ifraz olmadan nasıl olamayacağını anlatacağız. Özellikle şunu belirtiyorum. Kentsel dönüşümde artık 3'te 2 çoğunluk stresine, üzüntüsüne, gözyaşına son veriyoruz. Neden? Çünkü Üsküdar'ımızda yepyeni bir plan uygulanacak. Parseller ifraz oluyor. Sayın Cumhurbaşkanımız 2019 yılında Üsküdar'daki kardeşlerimiz mağdur olmayacaklar. Parseller ifraz olacak dediler. Parsellerimiz ifraz oluyor. Bunun adına biz gönüllü ifraz diyoruz. Gönüllü dönüşüm. Parselimizi tanıtıyoruz. Parselimiz 32.780 metrekare. Parselimizin hemen cephesi bu binadan başlıyor. Yani Kadaso Sokak'tan başlıyor. Cephesi Kadaso Sokağı buradan başlıyor. Devam ediyoruz. 32.780 metrekare olan bu parselimizin bana göre Yavuz Türk'te Karadeniz Caddesi'ne cephesi olan en büyük parsel. Peki nasıl ifraz edeceğiz? İfraz koşulları var. Nedir? İfraz ederken 1500-2000 metre mutlaka cephesi olacak. Karadeniz cephesine çok büyük cephesi var. Ama gel görelim ki görüyorsunuz ara sokaklar yok. Ara sokaklar olmayınca bu parselin ifrazı hemen hemen imkansız hale geliyor. Peki ne yapmamız lazım? Mutlaka bu parselin ara sokakları açılması lazım. Ara sokaklar açılmadan parseli ifraz edemeyiz. Neden? Çünkü burada görüyorsunuz pazar alanı, cami alanı, okul alanı mevcut. Bunların ayrılması lazım. Bakın şu gördüğünüz Güzide Hanım sokak yok. Hala devam ediyor cephesi.
Ayrıca iki tane de elektrik direği var parselimizde. Parselimizin bittiği alan burası. Hayırlı işler. Parselinizin bölünmesi için çaba sarf ediyorum. Bölünsün değil mi parseller? Bölünsün tabii. Yoksa nasıl kentsel dönüşüm olacak? Menfaatin bölünmesi, binanın yenilenmesi. Kolay gelsin. Evet, burada bitiyor. Sağ ol, Allah razı olsun. İlhami nasılsın? Canlı yayındayım, haberin olsun. Buradan Sayın Başkanımıza ne diyorsun? Parselin 3'te 2 çoğunluğu mümkün değil. Parseller bölünmeli, ifraz olmalı. Bu da gönüllü olmalı. Öyle söylüyoruz. Birçok dostumuz parsel bölünsün diye beni aradılar. Ama gel gör ki parselin cephesi bu. Bölünmesi için ara sokaklar yok. Onların açılması lazım. Açılmadan bu iş olmaz. Ben de diyorum ki parsel sahipleri imza toplayın. Bu parselin yeniden planını yapalım. Yoksa bu planlan bu parsel kesinlikle ifraz olmaz. Evet, sizi dinliyorum.
Ya Selahattin Bey, yaklaşık Sayın Başkanıma öncelikle hayırlı görevler diyelim.
Sayın Başkanımıza söyleyin bakalım.
Öncelikle başarılar dilerim.
Samet. Geliyorum abi hemen.
Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 40 yıldır bu mahalledeyiz. 40 yıldır aynı bulunduğumuz yerde duruyoruz. Hep çözüm bekledik. Günün noktasına baktığın zaman da sene sonuna veya yıl sonuna başladığımız aynı noktadayız. Evet, ufak tefek değişiklikler var, yok değil. Ama tatmin etmiyor, öyle söyleyeyim. Hepimiz yaşlandık bekleye bekleye. Başkanımıza şu ricada bulunuyorum. Hızlı bir şekilde çözüme kavuşması. Yorulduk çünkü. 54'e girdik.
Maşallah, daha gençsiniz, durun bakalım.
Evet, evet. 54'e girdik. Yani o açıdan hızlanması hepimizin menfaatine.
Mahallemiz yoruldu ve yaşlandı. Yeni gençlere, yeni jenerasyona ihtiyacımız var.
İnşallah. Sayın Başkanım, herkesin selamı var. Bu videoyu yayınlayacağız. Yavuz Türk halkı diyor ki acilen parselleri reysen ifraz edelim. Nasıl reysen ifraz edelim? Gönüllü olarak bina sahipleri bir araya geleni 1500-2000 metrekare olduğu yerde bölelim, inşaatlarını yapsınlar. Hayırlısı olsun.